Herkese merhaba. Günaydın. <laughs> Benim günaydın klasik lafım gibi bir şey oldu ama <laughs> yani size e, bunu bu videoyu gece izleseniz bile, gündüz izleseniz bile günaydın. <laughs> Bugün Japon atıştırmalıkları videosu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, annem dün Japonya'dan döndü. Japonya'ya bir tatile gitti. Bana da gelirken sırf inat olsun diye ben Londra'dan çok az atıştırmalık getirdim diye bana atıştırmalık getirmek neymiş görürsün deyip bana bu kadar <laughs> atıştırmalık getirdi. Ama benim de çok işime yaradı zaten çünkü video çekebiliyorum. Şimdi başlayalım. İlk önce neyden başlayacağım biliyor musunuz? Bu arada ben kahvaltı yapmadım. <laughs> Kahvaltı yapmadım. Saat şu an iki buçuk. Ben ilk defa bunları yiyeceğim. Ee, ah tamam. Şundan başlayalım. Bunları, bunu kahvaltılarında yiyorlar. Ee, melon ekmeği, kavun, kavun ekmeği. Bunu deneyerek başlayalım. Çok ses çıktı değil mi? Bu denilene göre şekerli bir ekmekmiş. Çok güzel kokuyor bu arada. Tam bir hamur işi kokuyor. Tamamen şekerli bir ekmek. Başka hiçbir şey değil. Ama güzel tabii ki. Yani kavun ekmeği denilince kavun dolgulu bir ekmek bekliyorsun ya, öyle bir şey değil. <laughs> Annem otelden bu çayı almış. <laughs> Ben de bunların yanında şey çay yapacaktım. O da Japon çayı. Şunu yapıp hemen geliyorum. Çayımı alıp geldim. Bu çilek kış kupasını aldım tabii ki. <laughs> Benim bütün her şeyde elim buna gidiyor. Bunu kenara koyuyorum. Bu biraz demlensin. Ve e, ne yapmayı unuttuğumu fark ettim. Puan vermeyi unuttum. on üzerinden beş. Evet. Olsa da olur, olmasa da olur kıvamında bence. Benim fikrim. Şimdi onigiri şöyle. Ben Türkiye'deki onigirilerin e, Japon onigirileri, onigirileri gibi olmadığının farkındayım ama ben onigiriyi yine de çok sevdim. Yine de çok sevdim. İşte Japon nasıl olur kim bilir. Ben onu sevdiysem Japon kim bilir nasıl olur. O yüzden çok ayrı da bir merak ediyorum. Bunları da şöyle kapatalım.
Safi pilav yedim. Hiçbir şey yok. Şimdi bilmiyorum. Belki annemin aldığı e, markadan dolayıdır. Her onigiri bunun gibi değildir. Ama bu şey, içi çok az. Şöyle yaklaştırayım. Şimdi sırada kahvaltıdan gidelim. Kahvaltıda onigiri yersin. <laughs> Evet, yersin. Sakura waffle. Ha, böyle içinde tek tek var. Böyle içinden minik bir paket çıktı. Çok iyi oldu bu arada. Hepsi, ben bunları açıyorum ya, hepsi açılacak, böyle bayatlayacak diye de çok korkuyorum. Ay. Şöyle bir minicik çıktı. Çok tatlı. Çikolatalı kokuyor. Sakuralı kokmuyor. Çikolata, full çikolatalı bir waffle gibi kokuyor. Hmm. Üstünü okumamışım. Cookie diyormuş. Kurabiye diyormuş. Sakuralı waffle yani iç aroması sakuralı waffle şeklinde kurabiye. Tamam. Şimdi sakura aromasının ne olduğunu bilmiyorum ama ben sadece kurabiye tadı aldım. Bunu da kenara koyayım. Şimdi en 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 heyecanlı olduğum şu an mı yiyeyim, sona mı bırakayım? Bu ne biliyor musunuz? Bu benim çocukluğum. Doraemon'un çizgi filminin Doraemon keki. Bunu sona bırakıyorum. Şöyle kenara koydum. Annem, bu bizim biskremler var ya, şimdi isim verdim diye reklam mı oldu? Hashtag reklam değildir ama. Gerçi buradaki her şey reklam gibi. Hashtag reklam değildir. Videonun ana baş. <laughs> Tamam, tekrar söylüyorum. Bu bizim biskremler gibi gözüküyor dışarıdan. E, ama annem dedi ki herkesin elinde bunlardan vardı. O yüzden ben de aldım dedi. Şöyle. İçi böyle. Açalım. Bu mesela bayatlayacak. Ama akşam çayla yeriz. Göstereyim size. Şöyle. Şöyle minik koalalar var. Bu çikolata gibi değil. Farklı bir aroma. Ama ben anlamadım bunun nasıl bir aroma olduğunu. Vallahi anlamadım.
Hı. Hı. Bunu da denedik. Bunu da kenara kaldırıyorum. Düştü. Şimdi şunlardan üç paket bunlardan almış annem ve ne olduğunu bilmeden almış ve çok ağır. Şimdi ben bir tane açacağım. O yüzden şeftalili mangolu mu açayım, şeftalili yaban mersini mi açayım? Bence şeftalili mangolu açayım. Tamam. Şöyle bir paket. Heh, açtım. Arkadaşlar böyle böyle minik minik şeyler. Jel gibi, meyve suyu gibi. İnşallah meyve suyu değildir. Hemen tadına bakalım. <laughs> Şu ana kadar yediklerimin en kötüsü buydu. Şeftali jeli. Jel. Tamamen jel formunda. Çok kötü. on üzerinden bir. sıfır. Ve bundan üç paket daha var. Var ya, kavunlu ekmeğe tamah edeceğim. Kavunlu ekmek bin kat daha iyiydi. <laughs> Ve ben ona beş verdim. Heh, şu. Bunlar mochi'ymiş. Böyle mochiler çok güzel gözüküyor. Çok merak ediyorum. Ve hiç hayatımda mochi yemedim. Ama nasıl bir şey olduğunda hakimim. Şöyle bir şey. Ay merak ettim. Tamam hadi yiyelim. Çok, e, çok değil. Yani normal. E, beğendim. <laughs> Çok beğenmedim. Normal beğendim. Yani abartılı bir şey yok ama güzelmiş. Hani diğer o yediğim bir önceki jelden sonra bu çok iyi geldi. Bir de bir yudum da çayımı alayım. Hmm. Bir de elmalısına bakayım. Bu maçalı. Bu sade. O da sakuralıydı. Evet, çilek böyle tekrar size safi halini göstereyim. Bu sakuralı. Bu ortadaki beyaz sade. Bu da maçalı. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Kenara koyalım. Şimdi bunun çok merak ediyorum. Kit Kat maçalı. Çok merak ediyorum. Hayatımda hiç maçalı bir şey de içmedim. Çünkü Gerek yok ya. Herkes kına gibi diyor. Bence doğru diyor olabilirler. O yüzden gerek de yok. Böyle küçük küçük paketler var. Şimdi maçalısını deneyelim. Bir de çileklisi var. Şöyle. Kokusu bir şey andırmıyor hiç. Maçanın kokusunu bilmiyorum ama maçalı kokmuyor yani bence. Teşekkür ederim. Yani matcha seviyorsanız alın. Ama benim gibi matcha'yı ilk defa deneyecekseniz ve matcha'yı belli ki sevmeyecekseniz <laughs> almaya gerek yok. Ama annem matcha'yı sevmiş. O yüzden annem çok sever bence. Şimdi on üzerinden ben matcha'yı sevmediğim için, o tadı da hoşuma gitmediği için on üzerinden üç veriyorum. Şimdi arkasında süt resmi var. Önünde de süt resmi var. Bakın süte bandırıp yiyin falan filan tarzı. Bir e, bisküvi. Çilekli. Aynısının muzlusu var bu arada. Muzlu ve ballı. Ee, arkada bal fotoğrafı var. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, ben muzluyu denemeyeceğim. Çünkü muz da sevmem. <laughs> Ama çilek çok severim. Şimdi çilekliyi deneyeceğim. Ya muzluyu denemeye gerek yok. Aynısının muzlusu ya. Size tam halinden. Heh. Şöyle. Hmm, çok güzel kokuyor. Aşırı çilek kokuyor. Ben ilk defa çilekli bir şeyin bu kadar koktuğunu gördüm. Şöyle. Şöyle küçük küçük kurabiyeler. Hmm. Bir şey diyeyim mi size? Çok güzel. Aşırı güzel. Bir de çaya batırayım. Çaya batırayım. Hemen. Çaya batırıp yiyeyim. Çok güzel. Buna on üzerinden on veriyorum. Bunu mutlaka alın. Muzlusunu da göstereyim. Çoğu insan muzu çok seviyor. O yüzden muzlusunu da mutlaka alın. Şimdi şöyle bir şey deneyeyim hadi. Ama bu şöyle de küçük bir de paketi var. Pakette bir şey var. Bu bunun büyüğü bence. İçi şöyle üç üç altı. Bunlardan altı tane paket var ve evet arkadaşlar bunun aynısıymış. Şöyle gözüküyor mu? Aynısıymış. Olsun. Belki farklıdır. Çünkü birisi kavrulmuş, birisi normal gibi.
Şimdi şunu deneyelim. Heh. Ay inşallah. Kötü de kokmuyor. Soslu mısır yiyorum şu an. Orada buna ne dendiğini anlamadım. Ama Türkiye'deki soslu mısırın neredeyse aynısı, daha şeyi ama hafif. Çok güzelmiş. O yüzden hemen neredeyse aynısı gibi gözüken bunu da denemek istiyorum. Arkada astronot resmi var ve astronot biftek hayal ediyor. Bu da biftek aromalı mı o zaman? Benim yorumlar ama siz de bakın. Bence öyle. Aroması mı farklı? Hmm. Evet. Çok çok hafif acı. Şimdi bunu yiyeceğim. Bunun da arkasında sihirbaz bir maymun var. <laughs> Arkasını da göstereyim size. <clears throat> Çilek aromalı, çikolatalı, ee, şey, bisküvi galiba. Bakın. Bakın. Çok değişik. Bisküvi, çikolata, çilek. Aromaların hepsini çok iyi alıyorsun. Ee, bisküvisi de güzel. Alır mıyım? Alırım. Sürekli alır mıyım? Sürekli almam ama ben abur cubur böyle çok sevmediğim için de sürekli almayacak olabilirim. Neyse sürekli tatlı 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 biraz şey, ufak bir mola. Aa, daha onlar var. Ay daha çok var. Ben bunların hepsini tadamam he. on üzerinden kaç veriyorum? on üzerinden yedi veriyorum. on üzerinden yedi verdim. Şimdi şey, kestane. Şöyle bir kestane. Ben de annem de kestane çok sevdiğimiz için annem bunu getirme gereği duymuş. İyi ki de getirmiş. Bence bayılacağım. Şu koca paketin içinden şu şöyle üç tane çıkıyor. Şöyle şu paketi hemen açtım. İçi sadece kestane kokuyor vallahi. Böyle böyle pişmiş kestaneler galiba. Haşlanıp soyulmuş kestane. Tekrar göstereyim. Bildiğin dümdüz kestane haşlanıp soyulup paketlenmiş. Ben dediğim gibi kestane çok seviyorum. Çok sevdiğim için ben kestanenin her türlüsüne okey olduğum için tekrar üstüne basa basa böyle belirtiyorum. Dümdüz ama kestane. Hani hiçbir özellik. O yüzden biraz puan kırayım. on üzerinden sekiz.
<laughs> Benim kestane için maksimum kırabileceğim puan bu. Şöyle bir şey deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi far paleti şeklinde candy yazıyor. Koskocaman candy yazıyor. Neden size koskocaman candy yazdığını özellikle söylüyorum? Çünkü annem bunu far paleti zannetmiş. <laughs> Bana geldi dedi ki Duru far paleti aldım. Bak böyle bunu hemen açalım dedi. Bakalım dedi. Hemen açtı. Şöyle ben de açayım size göstereyim. <laughs> Ay çok komik ya. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle görebiliyorsunuz. Annem bunu görünce aa dedi, bu ne dedi ya, jelibonmuş bu dedi. Ben bunu hayal ederek almadım dedi ve çok üzüldü. Annemi bu hain oyunlarınızla kandırdığınız için sizi yargılıyorum ve tadınız güzel olsa bile bir vereceğim. <laughs> Ama çok tatlıydı üzülüş ya. Neyse. Ha, ısırılmıyor direkt. Kolalı yedim. Açık pembe olan şeftaliymiş. Koyu pembe olan e, üzüm, meyveli üzüm tadındaymış. Kahverengi olan da benim şu an yediğim kolalı. Şimdi normalde kaç veririm? yedi falan veririm. Şeker sonuç olarak yani. Ne kadar yüksek verebilirim? Ama annemi kandırdım. <laughs> Annem de koskoca kendi yazısını okumamış ya. Neyse. Annemi kandırdığınız için bir veriyorum. <laughs> Kalanları şöyle önüme alayım. Arkadaşlar daha bu kadar daha var. Ben şöyle yapıyoruz. Gerçekten tadına bakamam. Şunun, şunun falan hiç paketini bozmayayım. Hiç bozmayayım. Tadına bakmayayım. Mochi'nin tadına bakayım. Tamam, bunu amenna. Şu da çok değişik bir şey. Bunun da tadına bakayım. Şunlardan iki tane var. Çilekli ve maçalı. Maçalıyı hiç sevmedim ya, maçayı. O yüzden maçalıyı hiç açmayayım. Maçalının tadına bakmayayım. Çileklinin tadına bakayım. Tamam, hadi bunların da tadına bakayım.
Şimdi hemen bundan sonrası hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı şunun hemen tadına bakalım. Yiyelim puan verelim. Yiyelim puan verelim. Çok ne diye tarif etmeye çalışmayacağım. Bu arada neden bu kadar hani bu da çilekli bu da çilekli, ondan sonra bisküvi vardı, sonra çilekli çikolatalı falan vardı. Neden bu kadar çok çilek var diye sorarsanız, hani başka aroma mı kalmadı diye sorarsanız, ben çilek çok sevdiğim için annem de genel olarak çileklilerden almış. Canım annem. Ama ben bunu açamıyorum. Açılmıyor. Yok, gerçekten açılmıyor. Makas getireceğim, açacağım. En son tadına bakarım. En son makas getiririm. Şu Şu bademli çikolata ya. Bunun da tadına bakmasam olur mu? Şöyle bakın, afilli bir çikolata paketi. Misafirliğe gelene ikram edilir. Ee, şöyle. Ay, bitter çikolataymış. Kokusu o. Şöyle. Hmm. Bu alınır. Alınır. Misafirlere ikram edilir. Japonya'dan getirdim Melahat abla denir. <laughs> Şimdi şunların tadına bakalım. Bir paketin içinden bir, iki, üç, dört, altı tane çıktı. Görebilir misiniz bilmiyorum ama şöyle paketin içi. Şimdi ilk önce kurutulmuş muzu deneyeyim. Ben muz sevmediğim için kenara koyuyorum ama bayağı muz tadı geliyor. Sonra şunlardan var. Bu astronotunkinin renginden. Ve onun tadı aynısı. Birebir aynı. Çikolatalısı var. Bunların hepsini görüyorsunuzdur inşallah. Badem var bir de. Bir de badem var. Ha, bir de kaju varmış. Kaju bir tane. Paketin içinden sadece bir tane çıkıyor. Şimdi çilekli Kit Kat. Biraz kendime geldim. Bir ufak mola verdim. Heh. Bu da böyle böyle minik minik paketler. Şöyle. Şöyle şöyle minik minik paketler. İçinde kaç tane var? İçinde bayağı var. Vallahi gidiyorsanız bunlardan alın. Alın çünkü bir sürü geliyor yanınızda. Yersiniz yersiniz bitirirsiniz. Bu da aynı maçalı gibi. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bayağı çilek kokuyor. O diğer çilek kokuların hepsi aynı bu arada.
Bu güzel. Çilek tadını aldığım en yoğun olabilir. Şurada bir dakika. Şu kurabiye vardı ya, burada çilek tadını dokuz alıyorsam burada on alıyorum. Atıyorum yani. Bir, bir adım bu daha önde KitKat'ta. Şimdi şöyle minik minik şekerler var. Değişik bir şekere benziyor. Bizim sulu göz var ya, dışı e, öyle bir şekerle kaplı gibi. Güzel bir şeker. on üzerinden normal bir şeker. Aşırı bir abartısı yok. Ee, yedi. yedi veriyorum. Şimdi şunu deneyelim. Bu da o şeyler gibi gözüküyor ama bunun dışı acılı e, pirinç krakeri diyor. Bunlar acılıymış. Midem yavaş yavaş iflas etmeye başladı. Ha, bunun da kilitli poşeti var. Ya bunlar çok güzel ya. Bu da acılı. Bayağı acı. Hmm, bayağı acı değil mi? Çok acı değil yani. Dilini yakıyor hafif. Acı seven biri hiç acılı demez. Ama ben acı tüketemiyorum. O yüzden bana hafif acılı geliyor ama çok güzel bir acı. Böyle e, kötü bir acı değil. O yüzden şimdi Doraemon kek ve mo- mochi kaldı. Bir açayım Doraemon keki, gerçekten sona bıraktım farkında olmadan. En merak ettiğim de oydu. He, şuradanmış açılışı, pardon. Neyli? Kakaolu, maçalı, e, Ichigo diyor. Ichigo Sakura'nın başka bir adı mı acaba? Bir de sütlü. Hmm, yok, sütlü tarafı açmıyorum. Kakaolu ve maçalıyı deneyelim. Kakaolu ve maçalı tarafı. Burayı açıyorum. Mutfak makası getirdim. <laughs> Hemen şöyle keselim. Oh be. Kestim mi? Heh, açtım. Şöyle. Görüyor musunuz? Kokusu farklı değil. Şimdi ilk önce kakaoluyu. Ay! Ay yumuşacık. Aa! Şöyle. Mochi böyle bir şey mi? İçi böyle. Şimdi açık konuşmak gerekirse ben mochiyi sevmedim. Şimdi maçalıdan da bir ısırık alayım.
Ben matcha'yı da hiç sevmedim. Annem orada taze taze mochi yedi. Beğendim dedi. Bunları ona tattıracağım. Aşağıya da yazacağım. Ee, gerçekten güzel miymiş yoksa farklı kötü müymüş? Elimi yıkayıp geldim. Ee, şunları hemen yiyeyim. Çilekten de bayılacağım bu arada. <laughs> O kadar çok çilekli şeyler yedim ki. Çilek bir süre yemek istemiyorum. Gerçi yaz geliyor. En sevdiğiniz meyve ne? Bunlar neymiş? Ben anlamadım. Bu pişmesi gereken bir şey gibi, böyle bildiğin çiğ hamur. Neyse şu şeyden şuradan tadına bakayım. Bu çiğ, ben bunun ne olduğunu da anlamadım. Hiç güzel de değil. Ben küçükken Disney Channel'da sürekli Doraemon izlerdim. Ve e, çok severdim ve Doraemon da bunlardan yerdi ve çok severdi. Pankek diye tahmin ediyorum. Güzel de kokuyor, kötü de kokmuyor. Bence finali güzelle, güzel bir şeyle kapatıyorum. Şöyle. Hmm. Çok güzel. Şöyle. İçinde kakaosu var. Şekerli bir pankek. İki pankeğin arasına e, çikolata şey yapmışlar, pişirmişler. Hafif de şekerli bir tat geliyor. Yani şekerli bir pankek tadı geliyor. E, çok beğendim. Çok güzel. Buna da hem çocukluğumun çizgi filminin yiyeceği olduğu için hem de gerçekten güzel de olduğu için on üzerinden on veriyorum. Ve Japon atıştırmalığı videomuz bitti. Şükürler olsun bitti. Kaç tane ürün tattığımı bilmiyorum. Ve saat saat üç buçuk. <laughs> Ben bu videoyu çekmeye başlarken saat ikiyi on beş geçiyordu. bir saat on beş dakikadır atıştırmalık deniyorum ve hiç ara vermedim. Ve denemediğim birkaç tane daha paket var. Ama deneyecek hiç yerim yok. Gerçekten hiç yerim yok. Hepsine inşallah puan vermişimdir. Japon atıştırmalıkları güzelmiş. <laughs> Güzelleri var. Gerçekten arada güzelleri var. Kendim gitsem çok daha farklı şeyler seçebilirdim ama ben de büyük ihtimal yarısından çoğunu aynı seçerdim. O yüzden anneme de hiçbir şey demi- demiyorum. O kadar getirdi, bana bunları taşıdı. Seni çok öpüyorum, seni çok seviyorum. YouTube'uma böyle bir katkı yaptığın için teşekkür <laughs> ederim. Ee, hepinizi öpüyorum canlarım, bir tanelerim, aşklarım. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.